Bilgi 2. Yani daha doğrusu yorum söyleyeyim tekrar. Ali Koç'a, yönetim kuruluna, Ali Koç ve Hamdi Akın'ın doğrudan kendisine, egosuna dokunan açıklamalar yapmasaydı da bu sonuç olur muydu? Bunu düşünenler vardı. Yani bunu gönderelim, bu sahada da, yani saha sonuçlarıyla alakalı bu iyi değil. Bunu gönderelim. Bununla biz olamayız diyenlerin sayısı çok artmıştı. Ama bence Ali Bey'e yönelik, yani Benfica maçı öncesindeki basın toplantısını yapmamış olsaydı bence kovulmayabilirdi henüz. Bilgi 2, Benfica'dayken, ya daha doğrusu Lizbon'dayken, biliyorsunuz Lizbon'un da bir seçimi var. Benfica'nın da bir seçimi var. Ben bir seçim kozuyum dediğini duymuş Fenerbahçe yöneticiler Lizbon'daki seçimle ilgili. Anladığım kadarıyla diğer başkan adaylarından bir tanesi Mourinho ile anlaşmış.
Oo.
Yani Rui Costa değil de diğerlerinden bir tanesi. Benfica, Portekiz milli takımına göz kırptığını biliyoruz.